Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün kuzenimle hangimiz daha dayanıklı onu test edeceğiz. Videomuz kısa olabilir. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Melon'dan başlıyor. Geliyorum. Allahu Ekber. Lan Melon. Kafa üstü gidiyorsun ya. Kalp krizi geçireceksin. Sırt üstü gidiyor. Kramp girecek adama. Oha. Arkadaşlar daha karşıya geçmeden geberdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben atlıyorum. Kesinlikle ben bir şey olmayacak bana. Hem de kafa üstü. O kadar cesaretliyim ki. Yo, sırt üstüymüş. Allah! Ayak üstü hem de. Oğlum bir değişip duruyorum. Allah anne! Oh! Çok da bir şey olmadı ya. Ben sadece belim, e, belim, e, belim değil, yarım kopulmuş. Hatta ölmüş müyüm o?
Yine sıra bana geçti arkadaşlar. Yeee. Bu sefer nasıl gideceğim? Tutunarak. Tutunmak istiyorum. Bekle. Aa, düşüyorum. Tutun. Tut. Ah, tut. Tut. Aa! Aa! Yasalara aykırı. Daha üstüne gitmemiştim. Bu yüzden yine test ediyoruz. Gel buraya pumpkin. Pumpkin mi? Corn. Corn dikkat et. Corn belin kırılacak. Corn. Hayır. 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 Araya sıkışma lan. Allah. Evet gördünüz. Paramparça oldu. Ya, paramparça olmamış aslında. Hadi gidelim. Gel buraya. Gel buraya. Evet.
Evet, şimdi ben atlıyorum. Geliyorum. Dün gece birazcık içtim. Pardon. Aa, geliyorum. Kafa üstü. Ben niye mal, mal gibi? Aa!
Yine sıra bende. Kaktüs hiç dayanıklı değilim. Biraz içeyim. Şaka. Su içeceğim, merak etmeyin. Şaka, troll yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bu şişeyi hmm, şunun kafasına pallasam. Eh, palladım.
Lan bana ne vuruyor?
Sus lan. Ha, hayır. Biraz erken mi atladım? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa! Hala yaşıyorum. Ba! Aa!
Oğlum kalktı sen oldu lan. Neyse gideyim bari. Wow. Ölmeyeceğim. Allah! Gidiyorum. Ee, ay, oh. Yere ça çakılacağım herhalde.
K C misin oğlum sen?
Ben ben. Aa! O hala kafam kırılmadı.
Oha arkadaşlar. Bu kadar dayanıklı karakter yok ya. Ölmedi hala.
Oh, sadece bacağım yok.
Oğuzhan ne yaptın sen be? Hala yaşıyor çocuk.
Ha. Ne sandın lan?
Duvara toslayınca göreceksin.
Az sonra, az sonra beni fırlatacak. Ne diyor? Hem de a
Biliyorum. Eyvah yere çakılacaksın.
Evet.
Ya da duvara mı? Yo, şuraya sıkışacaksın.
Daha kötüsü. Vuracak beni onunla.
Abo, şuradaki ölülere bakın arkadaşlar. O arkadaşlar bir tır daha atıyor.
Ah, ah, ah.
Of, işte işi bitti. Yine sıra bende ve sonuncu. Yes sir. Ben de geliyorum lan. Allah. Oğlum ne yapıyorum ben? An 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 arabamız büyük. Allah'ım kurtarın beni. Aa! Evet arkadaşlar, hala yaşıyoruz. Çünkü takipten çıkmadı. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey? Hala ölmedim. Çünkü çıkardı. Yani neyse kafayı da patlatalım düşerek. Hızlı! Allah! Allah! Boom! Hiçbir şey olmadı. Şimdi yere çarptırıyorum. Piu! Oha, kolunu deldim. Piu! İşte bu kadar. Gelin bakalım. Hadi gelin.
Aa, biz neredeyiz ya?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Oh, al sana. Al sana.
Ab-
Robot al. Al.
Abone olun he.
Abone olun be ya. Alın lan size. Korn. Geberirsin böyle. Allah, melon paramparçık oldu. Korn iyisin sen. Arkadaşlar Korn'la kaktüsü unuttum. Neyse videomuz bu kadardı.
Ee,
Durun durun. Abone ve like atmadığınızı biliyorum. Atmadan da gitmeyeceğim. Attınız mı? Abone olun be ya. Teşekkürler. Hadi bay bay. Bay bay.
bye bye.
Dar.